Yiğitler! Bugünkü konumuz Türk Edebiyatında ilkler. Evet, Türk Edebiyatında, edebiyatımızın ilkleri, Türk Edebiyatında ilkler. Şimdi ilk hikayelerle, yani öykülerle bir başlayalım. Değerli kardeşlerim, ilk hikaye örneğimiz Letaifi Rivayat. bin sekiz yüz yetmiş yılında yazıldı. Yazarı Ahmet Mithat Efendi'dir. Zaten Ahmet Mithat denince edebiyatta ilkler çok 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 normaldir. Evet. Batılı anlamda ilk hikaye denemesi de Küçük Şeyler'dir. bin sekiz yüz doksan iki yılında yazıldı. Yazarı Sami Paşazade Sezai. İlk romanlara bakalım. İlk romanlara. İlk çeviri roman Tercüme-i Telamak. Fenelon'dan çevirdi. Kim? Yusuf Kamil Paşa. Kaç yılında? bin sekiz yüz altmış iki yılında. Evet. İlk yerli roman denemesi Taşku Talat ve Fitnat bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Şemseddin Sami tarafından yazıldı. İlk edebi romanımız İntibah'tır. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Namık Kemal abimiz tarafından yazıldı. İlk realist roman denemesi ise Araba Sevdası'dır. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Recaizade Mahmut Ekrem tarafından yazıldı. İlk köy romanına bakarsak, İlk köy romanına bakarsak neyi görürüz? Karabibik. bin sekiz yüz doksan yılında Nabizade Nazım abimiz tarafından yazıldı. İlk psikolojik roman ise Zehra'dır. Zehra. bin sekiz yüz doksan dörtte yine Nabizade Nazım tarafından yazılmıştır. Evet. İyi, ama ilk psikolojik roman nedir? Eylül'dür. Evet, Eylül. İlk psikolojik roman. bin dokuz yüz birde Mehmet Rauf tarafından yazılmıştır. Batı tekniğine uygun ilk realist roman ise Mavi ve Siyah'tır. Bakın, Batı tekniğine uygun ilk realist roman. Yani normalde ilk realist roman değil. İlk realist roman şurada da söylediğimiz gibi neydi? Araba Sevdası'ydı. Ama bu ne? Batı tekniğine uygun ilk realist roman. Bu da nedir? Mavi ve Siyah'tır. bin sekiz yüz doksan yedide Halit Ziya Uşaklıgil tarafından yazıldı. Şimdi ilk psikolojik roman ise ve ilk naturalist ve aynı zamanda ilk tezli roman nedir? Zehra'dır. Bak, dikkat edin. İlk psikolojik roman denemesi, ilk naturalist ve ilk tezli roman.
Çok şey. Zehra bin sekiz yüz doksan dörtte yine Nabizade Nazım tarafından yazıldı. Bunun dışında ilk tarihi uzun hikaye ya da roman denemesi nedir? Yeniçerilerdir. Kim yazdı bunu? Ahmet Mithat Efendi bin sekiz yüz yetmiş birde. Tekrar ediyorum. İlk tarihi uzun hikaye ya da roman denemesi Yeniçeriler isimli kitaptır. Kim yazdı? Ahmet Mithat Efendi. İlk tarihi romanımız ise nedir? Cezmi'dir. bin sekiz yüz seksende Namık Kemal abimiz yazmıştır. İlk kadın romancımız Fatma Aliye Hanım'dır. Doğumu bin sekiz yüz altmış iki, ölümü bin dokuz yüz otuz altı. Allah rahmet eylesin. elli liranın arkasında bu kadının resmi var ya. Fotoğrafı pardon. İlk polisiye romanı ise Esrar-ı Cinayet. İlk polisiye romanı ne? Esrar-ı Cinayet. bin sekiz yüz seksen üçte yine Ahmet Mithat Efendi tarafından yazıldı. Kurtuluş Savaşı'nı doğrudan işleyen romanımız ise nedir? Ateşten Gömlek'tir. bin dokuz yüz yirmi ikide Halide Edip Adıvar tarafından yazılmıştır. Evet. Şimdi gelelim ilk tiyatrolara. Sahnelenen ilk tiyatro eseri nedir? Vatan yahut Silistre. bin sekiz yüz yetmiş ikide Namık Kemal abimiz tarafından yazıldı. İlk tiyatro eseri ise nedir? Şair Evlenmesi'dir. bin sekiz yüz altmışta Şinasi Beyefendi tarafından yazıldı. Heceyle yazılan ilk manzum tiyatro eseri ise nedir? Nesteren. Bakın Nesteren bin sekiz yüz yetmiş sekizde Abdülhak Hamit Tarhan tarafından yazıldı. İlk uyarlama tiyatro eserinin yazarı ise Ahmet Vefik Paşa'dır. Edebiyatımızdaki epik tiyatronun kurucusu Haldun Taner'dir. Hece ile yazılan ilk manzum tiyatro örneği ise Binnaz'dır. Binnaz. bin dokuz yüz on dokuzda Yusuf Ziya Ortaç tarafından yazıldı. İlk epik tiyatro örneğini Keşanlı Ali Destanı olarak görmekteyiz. Kim yazdı bunu? Haldun Taner. Tarih bin dokuz yüz altmış dört. Şimdi gelelim ilk şiirlere. Fransızcadan ilk şiir çevirilerini yapan ve ilk folklor incelemesi çalışmalarını yapan sanatçı Şinasi abimizdir. Evet, Şinasi. İlk şiir antolojisi Haravat'tır. Ziya Paşa tarafından yazılmıştır. İlk mensur şiir örneklerini ise kim yazmıştır? Halit Ziya Uşaklıgil yazmıştır. Evet. Mensur şiirler adıyla. Edebiyatımızda ilk kafiyesiz şiir denemesi ise Validem isimli kitaptır. Kim yazmıştır? Abdülhak Hamit Tarhan yazmıştır.
Değerli kardeşlerim, dersimize kısa bir süreliğine ara veriyorum. A Y T edebiyat konularını beş saatte bitirmeniz mümkün. Evet, yanlış duymadınız. Sadece beş saat. Nasıl mı? Hafıza teknikleri ile A Y T Edebiyat kursu sayesinde. Türk dili ve edebiyatının tüm müfredat bilgilerini hızlı, kolay ve kalıcı olarak öğrenmek, hafızanıza yükleyerek bilgileri istediğiniz anda hatırlamak bu kurs ile mümkün. Kursumuz Udemy'de Oğuz Hoca kanalı ile yayınlanmış olup, geçen yıl katılan öğrencilerin birçoğundan olumlu dönüşler aldı. Bu kurs size edebiyatı daha iyi öğretmek için hafıza teknikleri öğrenim tarzı ile hazırlandı. Profesyonelce hazırlanmış görseller ve Adil hocamızın hoş anlatımı ile hazırlanan hafıza teknikleri ile edebiyat kursunu incelemek için açıklama kısmındaki linke tıklayın. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. İlk köy şiiri örneğini kim yazmıştır? Muallim Naci. İsmi ise Köylü Kızlarının Şarkısı. İsmi bu. Köylü Kızlarının Şarkısı. Edebiyatımızdaki ilk çocuk şiiri örneklerini ise yazan kimdir? Tevfik Fikret'tir. Şermin. İsmi de bu. Şermin. İlk pastoral şiir örneği nedir? Sahra'dır. Yazarı Abdülhak Hamit Tarhan. Aruzu Türkçe'ye uyarlayan ilk şair ise kimdir? Yine Tevfik Fikret'tir. Tasavvuf edebiyatının kurucusu ve bu yönde şiirler yazan ilk şair ise kimdir? Hoca Ahmet Yesevi'dir. O bir aslandır. Bilinen ilk Türk şaire baktığımızda Aprunçur Tigin karşımıza çıkmaktadır. Tekrar ediyorum. Bilinen ilk Türk şair kim? Aprunçur Tigin abimiz. Bilinen ilk Türk yazar ise Yolluk Tigin'dir. Neyi yazmıştı bu? Neyi yazmıştı? Göktürk kitabelerini yazmıştı. Evet, Orhun kitabelerini Yolluk Tigin abimiz yazmıştı. Şimdi edebiyatımızda aruzla yazılan ilk eser nedir? Kutat Gubilik'tir. Yazarı da Yusuf Has Hacip abimizdir. İlk hamse sahibi abimiz Alişir Nevai'dir. İlk divan şairimiz kimdir? Hoca Dehani'dir. Hoca Dehani. İlk didaktik eser örneği nedir? Kutat Gubilik'tir yine. Kutat Gubilik. Yazar da Yusuf Has Hacip abimizdir. Şimdi gelelim edebiyatımızdaki ilk gazeteler. Şimdi edebiyatımızdaki ilk özel gazeteyi çıkaran, noktalama işaretlerini ilk kullanan sanatçı kimdir? Şinasi abimizdir. Kesinlikle Şinasi'dir. Edebiyatımızdaki ilk özel gazeteyi, ilk özel gazeteyi bu çıkarttı. İlk noktalama işaretlerini yine bu abimiz kullandı. Kim? Şinasi. İlk resmi Türkçe gazete Takvimi Vakai'dir. Tekrar ediyorum. İlk resmi gazete Takvimi Vakai bin sekiz yüz otuz birde çıkarılan.
İlk yarı resmi Türkçe gazete ise Ceride-i Havadis'tir. Ne? Ceride-i Havadis bin sekiz yüz otuz ikide çıktı. İlk özel gazete ise nedir? Tercümanı Ahval. bin sekiz yüz altmışta da bu çıktı. Evet. Ayrıca Tanzimat dönemi gazetelerine de bakabilirsiniz. Tanzimat dönemi gazeteler, yani bunlarda bir sürü yine Tanzimat döneminde bir sürü yazılmış, çizilmiş gazete de var. Ama özellikle bizim bilmemiz gereken nedir? Edebiyatımıza ilk gazeteyi çıkaran, ilk özel gazeteyi çıkaran Şinasi'dir. Hangi gazete bu? Tercüman-ı Ahval'dir. Bunun dışında ilk resmi gazete Takvim-i Vakayı, ilk yarı resmi gazete Ceride-i Havadis, ilk özel gazete demin önce de söyledim, biraz önce de söyledim, Tercümanı Ahval. Şimdi gelelim edebiyatımızdaki diğer ilklere. Edebiyatımızda, edebiyatımızda ilk fabl örneği nedir? İlk fabl örneği nedir? Harnamedir. Yazarı Şeyhi'dir. Yazarı Şeyhi. Edebiyatımızda bak, batılı anlamda ilk fabl örneği ise Eşek ile Tilki hikayesidir. Kim yazmıştır bunu? Şinasi abimiz yazmıştır. Evet. İlk makale örneğini veren nedir? Nedir? Şinasi'dir. Tercümanı Ahval Mukaddimesi edebiyatımızdaki ilk makale örneğidir. Kim vermiştir yine? Şinasi abimiz vermiştir. Yine ilk eleştiri örneğini kim yapmıştır? Namık Kemal yapmıştır. İlk eleştiri örneğini yapan da Namık Kemal Aslan abimizdir. Edebiyatımızdaki en önemli gezi yazısı örneği nedir? Seyahatnamedir. Kim vermiştir bunu? Evliya Çelebi. Evet. Edebiyatımızdaki en önemli gezi yazısı örneği seyahatnamedir. Yazar da Evliya Çelebi'dir. Şimdi edebiyatımızdaki günlük terimini ilk kullanan yazar ise Falih Rıfkı Atay'dır. Neymiş? Falih Rıfkı Atay neyi kullanmış? Günlük terimini. İlk tezkire örneğini veren nedir? Alişir Nevai abimizdir. Alişir Nevai. Nedir bu tezkire? Nedir bu tezkire? Mecilisün Nefais. Tekrar ediyorum. Mecalisün Nefais. İşte bu. Bunu da veren Alişir Nevai abimizdir. Şimdi Anadolu sahasında, tekrar ediyorum, Anadolu sahasında yazılan ilk tezkire Heşt Behişt. Kim vermiştir bunu? Edirneli Sehi Bey. Anadolu sahasında yazılan ilk tezkiredir. Yine aynı şekilde ilk söylev ya da ilk nutuk nedir? Göktürk yazıtlardır ya da diğer bir adıyla nedir? Orhun kitabelerdir, Orhun abidelerdir. İlk söylevdir, yani ilk nutuktur. Şimdi İslami dönem Türk Edebiyatı'ndaki ilk yazılı eser Kutadgu Bilig'tir. Yazar da Yusuf Has Hacip abimizdir. Edebiyatımızdaki ilk mesnevi örneği yine nedir? Yine Kutadgu Bilig'tir. Bakın, ilk yazılı eser, İslami dönem ilk yazılı eseri aynı zamanda ilk mesnevi örneği ne? Kutadgu Bilig.
Yetmedi, yetmedi. Yine bu eser Kutadgu Bilig isimli eser edebiyatımızdaki ilk siyasetname örneğidir. Tekrar ediyorum, edebiyatımızdaki ilk siyasetname örneğidir. Evet. Şimdi Batı etkisindeki Türk edebiyatında bilinçli ilk temsilci kimdir? Şinasi abimizdir. Şinasi. Batılı anlamdaki ilk temsilcimiz kimdir? Şinasi abimizdir. Edebiyatımızdaki ilk atasözler derlemesi nedir? Durubu Emsali Osmaniye. Tekrar ediyorum. İlk atasözler derlemesi Durubu Emsali Osmaniye. Yazarı yine Şinasi abimizdir. Edebiyatımızdaki ilk bibliografya örneği nedir? Keşfü Zünun. Tekrar ediyorum. Keşfü Zünun. Yazarı da Katip Çelebi abimizdir. Edebiyatımızdaki ilk bibliografyayı yazmıştır. Aynı şekilde ilk hatıra kitabı nedir? Babürname'dir. İlk hatıra kitabı ne? Babürname. Yazar da Babür Şah'tır. on altıncı yüzyılda yazmıştır bunu. İlk mizah dergisine baktığımızda Diyojen'i görmekteyiz. İlk mizah dergisi ne? Diyojen. Yazarı Theodor Kasap. Kasap'mış. İlginç. İlk edebi bildiriyi yayınlayan topluluk Fecri Ati topluluğudur. Tekrar ediyorum. İlk edebi bildiriyi yayınlayan topluluk neymiş? Fecri Ati topluluğu. Aynı şekilde ilk yazılı edebi metin ve Türk adının geçtiği ilk metin nedir? Göktürk yazıtlarıdır. Yani Orhun kitabeleri. İşte bu. Yazar da Yolluk Tigin. Türk dilinin ilk sözlüğü ve ilk dil bilgisi kitabına baktığımızda Divan-ı Lügati Türk'ü görmekteyiz. Yazarı Kaşgarlı Mahmut abimizdir. O bir aslandır. İlk Türkçe sözlük nedir? Kamus-u Türki. Yazarı Şemseddin Sami'dir. İlk Türkçe sözlük yazarı Şemseddin Sami. İsmi de Kamus-u Türki. İlk edebiyat tarihçimiz Abdülhalim Memduh Efendi'dir. Tekrar ediyorum. İlk edebiyat tarihçimiz kimmiş? Abdülhalim Memduh Efendi. Evet. Batılı anlamda ilk edebiyat tarihçimiz ise Mehmet Fuat Köprülü'dür. Tekrar ediyorum. Batılı anlamda ilk edebiyat tarihçimiz Mehmet Fuat Köprülü'dür. Evet. Türkçenin, Türkçenin ilk dil bilgisi kitabı da şudur. Sarf-ı Türki. Tekrar ediyorum. Ne? Sarf-ı Türki. Bunu yazan da Süleyman Paşa'dır. Türkçenin ilk dil bilgisi kitabı. İlk alfabemiz hepinizin bildiği gibi Göktürk alfabesidir. Edebiyatımızda milli edebiyatın açılmasına öncülük eden kimdir? Mehmet Emin Yurdakul'dur. Tekrar ediyorum. Edebiyatımızda milli edebiyatın açılmasına öncülük eden abimiz Mehmet Emin Yurdakul abimizdir. Evet. İlk Türk destanı nedir? Alper Tunga destanıdır. Tekrar ediyorum. İlk Türk destanı ne? Alper Tunga destanı.
Yetmedi. Yetmedi. Süslü Nesrin ilk temsilcisi ise Sinan Paşa'dır. Kim? Sinan Paşa. Süslü Nesrin ilk temsilcisi. Dilde sadeleşmeyi savunan ilk yayın organı ise nedir? Genç Kalemler dergisidir. Hani o Ziya Gökalp gibi büyük abilerimizin yaptığı dilde sadeleşmeyi savunan ilk yayın organı ne? Genç Kalemler. Yetmedi. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda kurulan ilk edebi topluluk. Kim? Yedi Meşaleciler. Kimmiş? Yedi Meşaleciler. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda kurulan ilk edebi topluluk. Şimdi edebiyatımızda yayınlanan ilk ortak kitap ise Yedi Meşale'dir. Tekrar ediyorum. Edebiyatımızda yayınlanan ilk ortak kitap Yedi Meşale. Yani birkaç kişinin bir arada yazdığı kitap. İlk kez ne? Yedi Meşale'dir. Edebiyatımızda yayınlanan ikinci ortak kitap ise Garip'tir. Garip. He, garipçileri biliyorsunuz. İlk röportaj örneği Rüyadır. Rüya. Kim yazmış? Ziya Paşa yazmış. İlk röportajı. İlk dergi örneği Mecmuanı Fünun. Tekrar ediyorum. Mecmua-ı Fünun. Bunun da yazarı Münib Paşa'dır. bin sekiz yüz altmış bir. Şimdi batılı anlamda ilk günlük örneğini yazan da ilk günlük örneğini yazan da kimdir? Direktör Ali Bey'dir. Direktör Ali Bey. İsmi de Seyahat Jurnali. Seyahat Jurnali. Türk-i Basit akımının öncüsü Aydınlı Visali'dir. Kimmiş? Aydınlı Visali on beşinci yüzyılda. Yetmedi. Türk-i Basit akımının en güçlü temsilcilerine bakarsak Edirneli Nazmi'yi ve Tatavalı, Tatavlalı Mahremi'yi görürüz. Ulan ya peki bunun ilklerle ne alakası var? Ek bilgi olarak yine aklınıza bulsun. Sekbindi akımının en güçlü temsilcisi de kimdi? Şeyh Galip'ti. on sekizinci yüzyılda. İlk fıkra yazarımıza bakarsak ilk fıkra yazarımız kimdir? Ahmet Rasim'dir. Kim? Ahmet Rasim. İlk fıkra yazarımız. Evet. Değerli kardeşlerim, böylece Türk Edebiyatı'nda ilkleri de bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.